beş yüz bin lira değerindeki on birinci soru var ve soru geliyor. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde İngiltere Championship Ligi'nde oynanan Sunderland-Barnsley maçında Barnsley forveti Ashley Ward maçın otuz üçüncü ila otuz yedinci dakikaları arasında hangisini yapmamıştır? A. Rakip kaleye gol atmıştır. B. Penaltı kaçırmıştır. C. Kendi kalesine gol atmıştır. D. Kırmızı kart görmüştür.
Evet.
<laughs> O maçı izlemişim gibi bana atmalı.
Ee, bu maçı bahsetmiştin.
Evet.
Hadi ne olur söyle diye.
<laughs>
Ee,
Bu arada arkadaşlar farkındaysanız beş yüz bin liralık soru için yarışıyoruz. Şu anda üç yüz bin liramız var. Yani koltuktan kalkıp biz riske girmek istemiyoruz. üç yüz bin lirayla gideriz ve üç yüz bin lirayı götürür güzel güzel elimizle veya bizim vasıtamızla verebiliriz derseniz Çocuk Esirgeme Kurumu'na bu da bir yol.
nasibi zorlamak demeyeceğim.
Ama niye beş yüz bin lira olmasın?
Niye beş yüz lira olmasın? Ee, benim gözüme bir oradaki jokerimiz bir parlıyor.
Evet, bir tane jokerimiz kaldı.
Bir tanecik jokerimiz de kaldı
Evet.
Onu da eve götürmeyelim.
onu. Onu da götürmeyelim.
<laughs> Eve götürmeyelim.
Ben
Bunu bilebilme ihtimalimiz yok çünkü.
bir ufak bir ufak fikrim yok benim şahsıma.
Bakalım seyircilerimizin fikri neymiş diye öğrenmek isterseniz Joker'i devreye sokarız.
Aynen. Ben bir ufak bir fikrim var ama seyirciyi de peşime katmak taraftarıyım.
Son jokerimiz, son jokerimiz ama.
Hiç olmazsa diyorsun bir sürü suç ortağım olur.
Patlarsak beraber patlayalım birlikte diye.
Evet. <laughs>
Bakın onlar da aynı kararı verdi diye.
Peki. Ne dersiniz, kullanalım mı?
Evet, ben seyirci jokerini kullanmaktan yanayım.
Evet, ben de.
Peki, evet, bu durumda seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde İngiltere Championship Ligi'nde oynanan Sunderland-Barnsley maçında Barnsley forveti Ashley Ward maçın otuz üçüncü ila otuz yedinci dakikaları arasında hangisini yapmamıştır? A. Rakip kaleye gol atmıştır. B. Penaltı kaçırmıştır. C. Kendi kalesine gol atmıştır. D. Kırmızı kart görmüştür ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Evet, seyircilerimizin yüzde altmış dördü C.
Allah.
Kendi kalesine gol atmıştır demiş.
Gene hiçbir fikrim yokmuş. Teşekkürler.
Keşke
Evet.
daha önceki jokerlerimizi kullanmasaymışız, değil mi? Bu arada senin söylediğin en az seçenek.
Ee, gene evet. Futbol konusundaki bilgim. Benim yine tartışılmaz derecede seviyemi,
Tamam, merak etme, yalnız değilsin o konuda. Beraberiz.
seviyemi belirlediğim bir. Yani eğer bu yüzde elli olsaydı ben bunu kabul etmiyor olurdum. Ama yüzde altmış dört olduğu için biraz kabul edilebilir bir rakam gibi geldi bana.
Evet.
Yalnız ben çok tanık oldum. Bazen yüzde yetmişler, yetmiş beşler oranında seyircinin uygun gördüğü cevabın yanlış olduğunu.
Lerin dahi doğru çıkmadığı. Ne kadar bize yardımcı oldun bir gece Oktay.
Evet, bu da bir yardım.
<laughs> Tamam.
Bu da bir yardım. Yanılmayın diye söylüyorum.
Tamam.
Yani ha seyirci bu kadar yüzde altmış dört bu cevabı vermiş. O zaman kesin doğrudur demek de
Olmaz.
çok da bazen mantıklı olmuyor. Çünkü arkadaşlar tekrar söylüyorum, beş yüz bin lira değerindeki soru için yarışıyoruz. Az para değil. Ve bu para bizim paramız da değil.
Ee, değil, değil, değil.
Değil mi? Parayı götüreceğiz, bağışlayacağız.
Ama kendi kalesine gol atmıştır biraz bende yanıyor ya. Yani şey, e, sanki arkası var gibi, evet. Sanki oymuş gibi geliyor yani.
Kendi kalesine gol atmıştır diyorsun.
Ve yüzde altmış dört.
Ne dersin?
Cevap <laughs> vermek ister misin?
<laughs> Herkesin topu birbirine bıraktığı bir gece. Peki. Ee, tamam. C kendi kalesine gol atmıştır. Seyircimize de güvenerekten bir yerden. C kendi kalesine gol atmıştır şıkkı
Son kararımız.
son kararımız.
Son kararın mı?
Son kararım.
Dedin. Dedin bak, çıktı ağzından.
Hadi.
Seyirci de söyledi. Bir de topu da attın seyircinin kucağına.
<laughs> Evet.
Reklama giriyoruz.
Bu Ashley Ward var ya, ömrümüzü yedi, ömrümüzü.
Ashley Ward'ın kendisi hatırlamıyordur bu arada bunu.
Gerçekten ömrümüzü yedi adam bizim yani var ya.
Evet, teşekkür ederiz
Allah'a bin şükürler
Vay canına.
seyircimize.
olsun.
Teşekkürler bu arada.
Güzel. Güzel. beş yüz bin lira sağlamdı arkadaşlar.
Haydi bakalım. Tamam ya.
İki soru kaldı. Ama bundan sonra yani isterseniz şansınıza fazla güvenmeyin.
<laughs>
Soruyu bir
Çünkü hiç
Yok zaten
görelim de.
jokerimiz yok.
Joker de kalmadı.
Joker kalmadı.
Önce bir
Son iki soruda kimse kimseye yardım etmez. <laughs> Yani bunlar gerçekler. O yüzden.